Smoothed RSI göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz. Dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeyi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini aktif hale getirmeyi unutmayın ve ardından onayla butonuna basın. Göstergenin grafikte çalıştırılmasıyla birlikte grafiğin alt kısmında bir osilatör penceresi açılır. Smoothed RSI göstergesi, klasik RSI göstergesinin geliştirilmiş ve optimize edilmiş bir versiyonudur. Bu göstergenin klasik versiyonuyla farkı, dalgalanmaları, gürültüleri azaltması, alım-satım bölgeleri ile fiyat trendinin hesaplanmasında daha fazla doğruluk sağlamasıdır. Yeni gelen bayilere uyarı gönderiyor, işlem fırsatlarını bildiriyor ve yatırımcılara iletiyor. Input bölümünde bazı seçenekler mevcut. Gösterge ayarları 3 modda mevcut: açık tema, karanlık tema ve özel tema. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanıyor. Input bölümünde bizim için bazı seçenekler var. İlk kısım gösterge ayarlarıyla ilgili. Göstergenin özel teması ya da şablonu 3 farklı modda mevcut. Açık tema, karanlık tema ve özel tema. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanır. Bu şablon grafiğinizde görünür hale gelir. Koyu seçeneğini seçtiğinizde grafikte koyu bir şablon görüntülenecek ve özel seçeneğini seçtiğinizde kişiselleştirilmiş şablonunuz korunacak. Yalnızca grafikte gösterge görüntülenecektir. RSI dönem ayarları varsayılan 14'tür. RSI hesaplama türü kapanış, açılış, en yüksek ve en düşük fiyat seçeneklerine göre ayarlanabilir. Satış aşırı seviyesini değiştirebilirsiniz. Gelişmiş RSI versiyonunu aktif veya pasif yapabilirsiniz. Uyarı ayarları pasifse diğer ayarlar anlamsızdır. Aktifse dalgalanma. Diğer ayarları bu bölümden yapabilirsiniz. Sonraki bölüm RSI'nin alım aşırı seviyesidir. Burada satış aşırı seviyesini değiştirebilir ve gelişmiş düzleştirilmiş RSI versiyonunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Bu bölümde ayrıca uyarı ayarları var. Eğer bu seçenek pasifse diğer ayarların da bir anlamı kalmaz. Eğer bu seçenek aktifse sonraki ayarları düzenleyerek dalgalanma alım veya satış aşırı seviyesine girdiğinde size uyarı gönderebilir. Şimdi sonraki bölümdeki ayarları yapalım. Ben burada karanlık şablonu seçiyorum. Smooth modunu pasif hale getiriyorum ve ardından onay butonuna basıyorum.
Dalgalanma alım veya satış aşırı seviyesine girdiğinde uyarı alabilirsiniz. Ayrıca aşırı seviyeden çıktığında da uyarı ayarlayabilirsiniz. False seçeneğiyle çıkıldığında da uyarı alırsınız. Uyarılar sesli bildirim ve e-posta ile gelir. Karanlık şablonu seçip Smooth modunu pasif yaparak onaylıyorum. Eğer bu seçeneği false konumuna getirirseniz aşırı seviyeden çıkıldığında size uyarı gönderir. Uyarılar sesli bildirim ve e-posta ile gönderilir. Bu seçenekleri aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Burada ben karanlık şablonu seçiyorum. Smooth modunu pasif hale getiriyorum ve ardından onay butonuna basıyorum. Burada karanlık şablon grafiğimde aktif hale geldi. Arsam klasik ve özgün hale oldu. Ve alım ve satım aşırı durumları osilatörde benim için belirlenmiş durumda. Tamam arkadaşlar, göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.